Kentimize suyu Erfelek Barajı'ndan sağlıyoruz. Erfelek Barajı'nın hemen yanında bir arıtma tesisimiz var. O arıtma tesisimiz sayesinde Sinop'ta musluklardan içme suyu kalitesinde kentimize su sağlıyoruz. Biliyorsunuz geçen yazın çok yoğun kuraklıkla geçmesi nedeniyle su rezervimizde çok ciddi bir azalma olmuştu. %20 seviyelerinin altına düşmüştük. 17-18 seviyelerini görmüştük. Yine kentimizde son bir aydan beri özellikle kar yağışı çok yoğun geçti. Kent merkezi bunu çok hissetmemiş olsa bile kentimizden 50 kilometre mesafedeki kendimize su sağlayan Erfelek Barajı'nın bölgesinde çok ciddi bir kar yağışı oldu. Ve son süreçte de karların erimesiyle birlikte ve yoğun yağmur yağışıyla birlikte şu anda kentimize su sağlayan Erfelek Barajımızın doluluk oranı %100 seviyelerinde. Bu da kentimizin birkaç yıllık su ihtiyacını karşılayacak bir kapasite demek. Tabii bu barajdan sadece biz değil, bizimle birlikte Erfelekli hemşerilerimiz ve Erfelek Sinop bölgesindeki köylerimize de buradan su sağlıyoruz. Baraj kapasitesi itibariyle bizim hiçbir şekilde bir susuzluk çekme ihtimalimiz söz konusu değil. Dediğim, az önce de ifade ettiğim gibi kentimize birkaç yıl yetecek kadar su kapasitesine sahibiz. Bu anlamda önümüzdeki yaz için Sinoplu hemşehrilerimizin herhangi bir su sıkıntısı çekmesi bu durum itibariyle söz konusu olmayacak. Ama tabii ki Erfelek Barajı'nın kentimize 55 kilometre mesafede olması, oradan cazibeyle hiçbir enerji harcamadan kentimize su sağlayan ishal hattımızda zaman zaman heyelanlara bağlı, bölgedeki toprak hareketlerine bağlı bazı arızalar meydana geliyor. Bu arızalar sebebiyle geçici olarak kentimizde su sıkıntısı yaşanabiliyor birkaç saatlik. Ekiplerimiz bu konuda çok hassas, son derece profesyonel.
Bir arıza gündeme geldiğinde, söz konusu olduğunda anında müdahale ediyoruz. Tabii ki bu 55 kilometrelik hattın herhangi bir yerindeki bir arızayı gidermek belki bir saat içerisinde hallolabiliyor. Fakat biz bu hatta müdahale etmek için hattın içerisindeki suyu boşaltmamız gerekiyor. Hattın içerisindeki suyu boşaltmamız yaklaşık 4-5 saati buluyor zaman zaman patlak olan bölgeye bağlı olarak. Daha sonra arızayı giderdikten sonra tekrar borunun dolması 7-8 saatlik bir süre alıyor. Onun için 1 saatlik bir arıza bile Sinop'ta 12 saatlik bir su kesintisine neden olabiliyor. Önümüzdeki süreçte yapacağımız projeyle kentimizdeki su depolarımıza ilave olarak 4 tane daha su deposu inşa edeceğiz. Bu su depolarıyla birlikte artık böyle su kesintileri hiç yaşamayacak kentimiz. Yani bir saatlik arızayı gidermek için suyu kestiğimizde dahi o 12 saatlik, 15 saatlik su kesintileri artık yaşanmayacak. Sinop'un su depoları Sinop'un 24 saatlik suyunu rezerv olarak bünyesinde barındıracak kapasitede olacak. Yani şunu diyebilirim ki bu su depolarını da tamamladıktan sonra yeni içme suyu, kanalizasyon ve yağmur suyu şebekesiyle ilgili ihalemiz Mart sonu Nisan başı gibi planlıyoruz. Yaklaşık 50 milyon euro bir proje. Bu projeyle birlikte artık önümüzdeki 100 yıl boyunca Sinop'ta herhangi bir su sıkıntısı hem baraj hem barajımızın hemen önündeki Avrupa standartlarındaki arıtma tesisimiz ve yeni yapacağımız su depoları da bunlara eklendiğinde Sinop'un 100 yıllık su sorunu, daha doğrusu bir su sorunumuz yok fakat arızadan kaynaklanacak 12 saatlik, 15 saatlik su kesintileri de artık kentimizde yaşanmayacak. Tekrar söylüyorum, barajımızın su seviyesi şu anda %100 tam kapasite doludur. Önümüzdeki süreçte hiçbir kuraklık tehlikesi, susuzluk tehlikesi kentimiz yaşayamayacak.